Herkese merhabalar. Bu dersimizde biraz müfredat dışına çıkıp saat problemlerini çözüyoruz. Saatler ikiye ayrılır. Klasik yani analog saatler ve dijital saatler. Analog saatlerde akrep ve yelkovan vardır. Dijital saatlerde ise ekran vardır. Dijital saat, zamanı dijital rakamlarla gösteren saatlerin genel adıdır. Dijital saat mekanizmasına kuartz mekanizması denir. İçinde belirli bir boyutta kesilmiş veya yerleştirilmiş bir kristal vardır. Bu kristal verilen elektrik akımı altında saniyede belli bir miktarda titreşir. Analog saatlerde olan tık sesi bu saatlerde yoktur. Dijital saatlerde genellikle tarih, alarm, telefon rehberi hatta hesap makinesi bile olabilir. Günümüzde yaygınlaşan akıllı saatlerde bu kategoriye girer. Analog saat, bir kadran üzerinde akrep ve yelkovanın zamanı gösterdiği bildiğimiz klasik saatlerin genel adıdır. Analog saatlerde birden on ikiye kadar numaralar, Roman rakamları ya da rakam yerine geçen semboller kullanılır. Kadran, üzerine yazı, rakam veya başka işaretler bulunan düzlemlerdir. Saatlerde bu düzlem on iki eş parçaya bölünmüştür. Bir tam açı üç yüz altmış derece kabul edilirse ardışık iki saat dilimi arasındaki açı üç yüz altmış bölü on ikiden otuz derece olur. Demek ki iki saat arasındaki açıya otuz derece diyoruz. Bir gün yirmi dört saattir. Bir saat altmış dakikadır. Bir dakika altmış saniyedir. Bir saniye altmış salisedir. Öyleyse bir saat altmış çarpı altmış, çünkü bir saat altmış dakikaydı. altmış dakika da altmış çarpı altmış üç bin altı yüz saniyedir. Dakikayı tırnakla, saniyeyi çift tırnakla gösteriyoruz. Bir tam açı üç yüz altmış derecedir. Yani saatteki akreple yelkovan bir tur attığı zaman tam açı üç yüz altmış derece hareket etmiş oluyor. Bir saatlik yay, örneğin iki ile üç arasındaki yayın ölçüsü tamamı üç yüz altmış olduğuna göre ve üç yüz altmış derece on iki eşit parçaya bölündüğüne göre üç yüz altmış bölü on ikiden otuz derece buluruz. Demek ki şu açı otuz derecedir. İki saat arasındaki açı otuz derecedir. Bir dakikalık yay kaç derecedir? Bakalım. Saatimizde bir tur altmış dakika olduğuna göre üç yüz altmışı altmışa bölüyoruz. üç yüz altmış bölü altmış altı derecedir. Demek ki şurası altı derecedir. Her bir kısa çizgi arasındaki kısımlar altı derecelik mesafeyi gösteriyor. beş tane altı otuz yapar. Yani bir saat otuz dakikadır. Bir dakikada yelkovan kaç derece ilerler? altı derece. Her dakika bir çizgi ilerliyor. Bu çizgiler altışar derecedir. Toplamda altmış tane var. üç yüz altmış derecedir. Bir dakikada akrep ne kadar ilerler? Onu bulalım. Akrep bir saatte otuz derece ilerliyor değil mi? Akrep saat iki iken bir saat sonra üçte buraya geldi. Şu açı otuz dereceydi. Orantı kuralım. Bir saatte yani altmış dakikada otuz derece ilerliyorsa bir dakikada kaç derece ilerler? Doğru orantı var. altmışa bölebiliriz. otuzu altmışa bölersek otuz bölü altmış sıfır virgül beş yani yarım derece ilerler. bir bölü iki derece ilerler. Akrebin hızı sıfır virgül beş derecedir. Şunu unutmayalım ayrıca. bir derece altmış dakikadır. O da üç bin altı yüz saniyedir. Roma ya da Roman rakamları. Doğrusu Roma'dır. Çünkü Romalıların bulduğu, Romenlerin, yani Romanyalıların değil de Romalıların bulduğu bir rakam çeşididir. Bu rakamlar Romalıların kullandığı rakamlardır. Eski bir sistem olmasına rağmen bugün hala bazı ifadelerde kullanılmaktadır. Roma rakamları bir ile üç bin dokuz yüz doksan dokuz arası sayılar ifade edebilir. Ancak sayıların üzerine bir çizgi çizilerek sayıların bin katında ifade edebiliriz. Örneğin V rakamı beş sayısına V'nin üzerine çizgi koyarsak bu rakam ise beş bin sayısına karşılık gelir. Bu durumda ifade edebilecek en büyük sayı üç bin dokuz yüz doksan dokuz yerine üç milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza çıkar. Roma rakamları nelerdir? birin karşılığı I ya da çizgi, beş V ile gösteriliyor. on X ile ya da çarpıyla, elli L ile gösteriliyor. yüz C ile, beş yüz D ile, bin de M ile gösteriliyor. Diğer sayıların tamamını bunları kullanarak yazıyoruz. Bu yedi tane rakamı bilmemiz gerekiyor.
Roma rakamları nerelerde kullanılır? Roma rakamları dört işlem yapılmasındaki zorluğu nedeniyle günümüzde sadece numaralandırma için kullanılmaktadır. Bir metnin veya kitabın başlangıç bölümündeki içerik bölümlerinin sayfalarının numaralandırılmasında, tarihi olaylarda, örneğin Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Viyana Kuşatması gibi, yüzyıl adlarında, örneğin on dokuzuncu yüzyıl yazarken, padişah veya kralların aynı taşıyanlarının numaralandırılmasında, örneğin ikinci Ahmet, üçüncü Henry, beşinci Murat gibi ve dördüncü Murat gibi ve en son olarak analog saatlerde Roma rakamları kullanılır. Roma rakamları nasıl yazılır? Roma rakamları rakamlar yan yana getirilerek veya rakam değerleri toplanarak yazılır. Örneğin bir sayısı I şeklinde, iki sayısı iki tane I, I şeklinde, üç sayısı üç tane I, I, I şeklinde yazılır. Ancak en fazla üç tane aynı rakam yan yana gelebilir. Örneğin dört sayısını dört tane çizgiyle yazamayız. dört sayısını yazmak için bir tane beş ve soluna bir tane bir yazarız. Yani I V şeklinde yazarız. Buradan da anlaşılabileceği gibi eğer küçük olan rakam büyük rakamın solundaysa büyük rakamdan çıkarılır. Buna göre de eğer küçük rakam büyük rakamın sağındaysa büyük rakamla toplanır. Soru. dört, altı, on üç, on sekiz, yirmi beş, elli altı, seksen, seksen dokuz, doksan dokuz, yüz üç, bin bir, bin dört yüz elli üç, bin sekiz yüz seksen bir, bin dokuz yüz seksen iki, iki bin yirmi bir sayılarını Roma rakamları kullanarak yazalım. dörtten başlayalım. dört, beş yazıyorum. Soluna bir koyuyorum. beş eksi bir dört oluyor. altı, beş yazıyorum. Sağına bir tane bir koyarsam toplanacağı için beş artı bir altı yapar. on üç, on çarpıyla gösteriliyor. Yanına iki tane, üç tane çizgi koyarsam on, on bir, on iki, on üç olur. on sekiz, on yazdım. Bir tane daha on yazdım. iki tane x yirmi yapar. iki çıkarırsam on sekiz olur. iki çıkarıyorum. on sekiz. Yani on artı sekiz, on sekiz. yirmi beş yazalım. yirmi ile beşi toplayacağız. X ondur. X daha yirmi. beş ile V ile gösteriliyor. yirmi beş oldu. elli altı yazalım. elli L ile gösteriliyor. altıyı da beş ve bir olarak beş artı bir ile yazalım. beş V idi. bir de I idi. elli beş, elli altı oldu. seksen dokuz, L elli idi. elli yazdım. X daha altmış, bir X daha yetmiş, bir X daha seksen, bir X daha doksan yapar. Bir çıkarırsak seksen dokuz yapar. L elli, üç tane X otuz, toplam seksen. I ve X de dokuzdur. seksen dokuz. doksan dokuz yazalım. doksan dokuzu yüzden bir çıkarıp da I C şeklinde yazamayız. Yani C yüzdür. Sol tarafına bir yazdık. yüz eksi bir doksan dokuz diyemiyoruz. Çünkü I yani bir, X yani on ve C yani yüz rakamları kendinin en fazla on katı büyük bir rakamdan önce yazılabilir. Örneğin V'den önce I yazabiliriz. Çünkü beş katı. Ya da X'ten önce I yazabiliriz. Çünkü on katı. Ancak C'den önce I yazamayız. Çünkü C I'nın yüz katı. Arada fark çok olunca yazılamıyor. O yüzden doksan dokuz şöyle yazacağız. yüzden önce bir on çıkaralım. on katı olduğu için yazılabilir. Bu doksandır. Şimdi dokuz yazacağız. ondan da bir çıkarıyoruz. dokuz. Toplamı doksan dokuzdur. yüz üç. yüze üç eklersek C yüzdür. Bir I yazdım yüz bir. Bir daha yazdım yüz iki. Bir I daha yazdım yüz üç olur. Şimdi bin biri yazalım. M bindi. Yanına bir eklersek M I bin birdir. bin dört yüz elli üç yazalım. bin, M bindi. bin yazdık. dört yüz için beş yüzden geriye gideceğiz. beş yüz D ile gösteriliyor. dört yüz olması için beş yüzden yüz çıkaralım. C de yüzdü. O zaman C, D'nin sonuna C yazdık. C D dört yüz demek. elli üç yazacağız. L ellidir. üçte üç tane çizgi yazarsak bin dört yüz elli üç olur. M bin, C D dört yüz, L elli, üç çizgide üç, bin dört yüz elli üç. bin sekiz yüz seksen bir sayısını yazalım. bin M ile gösteriliyor. sekiz yüz için önce beş yüz yazalım. beş yüz D ile gösteriliyor. bin beş yüz oldu. C ile yüz ekleyelim. altı yüz oldu. yedi yüz oldu. sekiz yüz oldu. bin sekiz yüz yazdık. seksen bir için L elli ile başlayalım. L ellidir. bin sekiz yüz elli oldu. on ekleyelim altmış, on daha yetmiş, on daha seksen, bir de bir ekleyelim. bin sekiz yüz seksen bir oldu. bin dokuz yüz seksen iki yazalım. bin dokuz yüz seksen iki.
M bindir. dokuz yazarken binden geriye gidebiliriz. Yani iki binden azaltabiliriz. iki M iki bin oldu. yüz düşürürsek, yüz azaltırsak bin dokuz yüz olur. Sol tarafa C yazıyorum. M C M bin dokuz yüz olur. Çünkü M bindir. Diğer M de bindir. iki bin eder. Sol tarafındaki C eksi yüzdür. Yani bin dokuz yüzdür. seksen iki yazalım. O da L ellidir. X daha altmış, X daha yetmiş, X daha seksendir. İki tane çizgi koyarsam seksen ikidir. iki bin yirmi bir sayısını yazalım. M bindir. Bir M daha iki bindir. yirmi bir yazalım. X on, X daha yirmi ve çizgi iki bin yirmi bir. Soru. Saat on beşte Akrep ile Yelkovan arasındaki açı kaç derecedir? Saat on beş demek üç demektir. Çünkü on beşten on ikiyi çıkarırsak üç yapıyor. Ya da on beşi on ikiye bölersek yine kalanımız üçtür. Saat üçte tamamı üç yüz altmış dereceydi. Bunu biz dört eşit parçaya bölersek on iki, üç, altı ve dokuza üç yüz altmışı dört eşit parçaya böldüğümüzde her bir bölüm doksan derecedir. Yani dik açıdır. Saat yedide Akrep ile Yelkovan arasındaki açı kaç derecedir? Saat yedide şu açıyı soruyor bize. Bu açıyı alfa diyelim. Burada kaç tane saat dilimi var bakalım. on ikiden on bire bir, ona iki, dokuza üç, sekize dört, yediye beş tane saat dilimi vardır. beş çarpı her bir saat arası otuz derece diye söylemiştik. Öyleyse beş çarpı otuzdan iki sayı arasındaki açı ölçüsünü yüz elli derece olarak buluruz. Analog saatte açı bulma formülü. Akrep ile yelkovan arasındaki açının formülü altmış çarpı saat eksi on bir çarpı dakika mutlak değerini alıyoruz. Yani büyükten küçük çıkarıyoruz. Bölü iki. Bulunan açı yüz seksen dereceden büyük çıkıyorsa küçük açıyı bulmak için çıkan sayı üç yüz altmıştan çıkarılır. Çünkü akrep ile yelkovan arasındaki açı dar açı da olabilir. Veya şu açıyı da sorabilir. Diğer açıyı da yüz seksenden büyük olan açıyı da sorabilir. Eğer açı yüz seksenden büyükse üç yüz altmıştan çıkardığımızda küçük olan açıyı, aradığımız açıyı bulabiliriz. Soru. Saat onu on geçe akrep ile yelkovan arasındaki açı kaç derecedir?
Bir dakikada yelkovan şu kadar ilerliyor. Yani altı derece ilerliyor. Akrep ise yarım derece ilerliyor. Yani akrep daha yavaş ilerliyor. Öyleyse on ikiden itibaren on dakika sonra akrep buraya geldi. Yelkovan ise bir kısım ilerledi. Tam onda değil. Onun biraz sağ tarafında. Şimdi bu açıyı bulacağız. Bu açı alfa diyelim. Orantı kuralım. Akrep bir dakikada yarım derece ilerliyorsa on dakikada, çünkü saat tam on ikideyken, yani yelkovan saat tam on ikinin üzerindeyken, yani saat tam on iken akrep onu gösterir. Ancak yelkovan on dakika geçince akrep birazcık sağa doğru ilerlemiş oldu. Orantı kuruyoruz. on dakika sonra kaç derece ilerler? Doğru orantı vardır. on kat olduğuna göre x eşittir sıfır virgül beş çarpı ondan beş derece buluruz. Demek ki sağa doğru beş derece ilerliyor. Onun beş derece ilerliyor. Sağ tarafındayız. Normalde saat tam onda olsaydı, yelkovanda tam on iki, tam ikide olsaydı aradaki dereceyi bulabilirdik. Burada kaç tane saat var? bir, iki, üç, dört tane saat var. Her bir saat otuz dereceydi. dört çarpı otuz normalde yüz yirmi derece olması gerekirdi. Ancak yelkovan şuradan beş derece sağa ilerlediği için açı küçülmüş oldu. yüz yirmiden beşi çıkarırsak yüz on beş derece buluruz. Şimdi bunu bir de formülle yapalım. Açı formülünü yazıyorum. Alfa eşittir altmış çarpı saat eksi on bir çarpı dakika bölü iki formülüyle bulunuyor. Saati on, dakikayı da on yazıyoruz. Çünkü saat onu on geçeyi sorduğu için saat kısmına on, dakika kısmına on yazıyoruz. altmış çarpı on eksi on bir çarpı on bölü iki eşittir. altmış çarpı on altı yüz, on bir çarpı on yüz ondur. Çıkarırsak dört yüz doksan yapar. ikiye bölersek iki yüz kırk beş derece yapar. Bu açı üç yüz altmıştan büyük olduğu için biz şu açıyı bulmuş olduk. Bu açı iki yüz kırk beş dereceymiş. üç yüz altmıştan iki yüz kırk beş dereceyi çıkarırsak yine yüz on beş derece buluruz. Demek ki alfa açısı da yüz on beş derecedir. Aynı sonucu bulmuş olduk.
Soru. Saat on ikiye beş varken akrep ile yelkovan arasındaki açı kaç derecedir? Saat tam on iki olsaydı akrep de yelkovan da tam burada olacaktı. Açı sıfır derece olacaktı. beş dakika geriye gidersek yelkovan tam on birin olduğu yerde olacak. Ancak akrep daha saat on iki olmadığı için on ikinin biraz daha sol tarafında, daha öncesinde yer alması gerekiyor. on ikiye daha varmadı çünkü. Orantı kuralım. Akrep bir dakikada yarım derece ilerliyorsa beş dakikada kaç derece ilerlememiştir? Yani geride kalmıştır. Doğru orantı var. X eşittir beş çarpı sıfır virgül beşten iki buçuk derece buluruz. Demek ki akrep iki buçuk derece geride yer alıyor. Normalde tam on ikinin hizasında yer alsaydı, yelkovan tam on birin hizasında yer alsaydı aradaki açıyı biliyoruz. otuz dereceydi. Çünkü akrep ve yelkovan arasında bir saatlik farkta açı otuz dereceydi. Ancak akrep birazcık sol tarafta, açı küçülmesi lazım. otuzdan iki buçuğu çıkarırsak yirmi yedi buçuk derece olarak buluruz. Formülle gösterelim. Önce saat kaç onu bulalım. Saat on ikiye beş varken saat on bir elli beştir. on bir elli beşe göre formülü yazıyorum. Açı formülü altmış çarpı saat eksi on bir çarpı dakika bölü iki. Mutlak değer alıyoruz çünkü büyükten küçük çıkarmamız gerekiyor. Eşittir. altmış çarpı saat yerine on bir eksi on bir çarpı dakika yerine elli beş yazıyorum. Bölü iki eşittir. on birler aynı olduğu için altmıştan elli beş çıkarırsak beş çarpı on bir olur. Bölü iki. beş kere on bir elli beş. elli beşin yarısı da yirmi yedi buçuk yapar. Yine aynı sonucu bulmuş olduk. Tabi formülü ezberlemek kolay değil. O yüzden ben şekil çizerek yapmanızı öneriyorum. Şekil çizersek yelkovanın hareketi belli. Her dakikada altı derece ilerliyor. Akrep de her dakika yarım derece ilerliyor. Buradan toplayıp çıkararak sonucu yine bulabilirsiniz. Saat yirmi sıfır üçte akrep ile yelkovan arasındaki açı kaç derecedir? Bu soruyu formülsüz yapalım. Saat sekizi üç geçiyor. Saat tam sekiz olsaydı, yani şu yelkovan tam on ikide olsaydı akrep tam sekizde olurdu. Aradaki açıyı bulabiliriz. Çünkü arada bir, iki, üç, dört tane saat var. Her saat otuz dakikaydı. dört çarpı otuz yüz yirmi dakika olması gerekiyor. Şuranın tamamı yüz yirmi derece. Ancak hem akrep hem yelkovan sağa doğru ilerledi hem de akrep yukarı doğru ilerledi. O yüzden saat değiş, açı değişmiş oldu.
Yelkovan üç derece, üç dakika ilerliyor. Yani şuraya geliyor. Aradaki açıyı bulabiliriz. Her bir dakika altı dereceydi. üç tane altı, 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 üç çarpı altı, on sekiz derece ilerlemiş oldu. Yani şu açı on sekiz derece. on sekiz artı yüz yirmi olduk. on sekiz artı yüz yirmi eşittir yüz otuz sekiz derece oldu. Ancak akrep boş durmadı. O da hafif sağa doğru ilerlemiş oldu. Yukarı doğru. Şuraya geldi. O yüzden bu sefer açıyı çıkaracağız. Çünkü açı küçülmüş olacak. Orantı kuralım. Akrep bir dakikada yarım derece ilerliyorsa üç dakikada kaç derece ilerler? üç katı. Doğru orantı kuruyoruz. X eşittir üç çarpı yarım bir buçuk yapar. Demek ki şurada bir buçuk derece bir açı azalması gerekiyor. yüz otuz sekiz dereceden bir buçuğu çıkarırsak yüz otuz altı buçuk derece olarak buluruz. Saat on dokuz on ikide Akrep ile Yelkovan arasındaki açı kaç derecedir? on dokuz demek on dokuz eksi on iki saat yedi demektir. Yani yediyi on iki geçiyor. Saat tam yedi olsaydı, yani Yelkovan tam on ikide olsaydı, şurası on iki, şurası da akrep tam yedide olacaktır. Arada kaç tane saat var? yediden başlıyorum. sekize kadar bir, dokuza iki, ona üç, on bire dört, on ikiye beş. Burada beş tane saat var. Demek ki beş çarpı otuz eşittir yüz elli derece diyebiliriz. Çünkü her saat otuz dereceydi. Şurası yüz elli derece. Ancak Yelkovan on iki değil, saat on iki, on dokuz on iki geçiyor. Yani yelkovan şurada. Şurası beş, şurası on, iki tane daha on iki. Şuradayız yani. Burada kaç tane altılık açı vardır? beş, on, on iki tane. Yani orantı kurabiliriz. Yelkovan bir dakikada altı derece ilerliyorsa on iki dakikada kaç derece ilerler? on iki çarpı altı derece ilerler. Yani yetmiş iki derece ilerlemiş oldu. Şu açı yetmiş iki derece. Topluyoruz. yüz elli artı yetmiş iki. yüz elli artı yetmiş iki eşittir iki yüz yirmi iki derece yapar. Ancak akrep boş durmadı. O da hafif sağa doğru, yukarıya doğru kaymış oldu. Yani saati açısını azaltmış oldu. Orantı kuruyoruz akrebin orantısını. Akrep bir dakikada yarım derece ilerliyorsa on iki dakikada kaç derece ilerler? on ikinin yarısı.
Yani on iki çarpı sıfır virgül beşten altı derece ilerler. Demek ki altı derece çıkarıyoruz. iki yüz yirmi iki bulmuştuk. Burası altı derece olduğuna göre iki yüz yirmi ikiden altıyı çıkarırsak iki yüz on altı derece buluruz. Demek ki doğru açı iki yüz on altı derecedir. Şimdi saat dokuz ise yüz yetmiş saat sonra kaç olur? Dijital saatlerde yirmi dört üzerinden değerlendiriliyor. Analog saatlerde ise on iki üzerinden değerlendiriliyor. Ancak sabah akşamı anlayabilmek için biz yirmi dört üzerinden değerlendirelim. Yani burada periyodumuz yirmi dört olsun. Bu tekrarlı problemdir. yüz yetmişi yirmi dörde böleriz. yedi defa var. yedi kere yirmi dört yüz altmış sekizdir. Çıkardığımızda kalan ikidir. Yani yedi gün geçiyor ve iki saatlik bir kısım arta kalıyor. Bu artan saati de buraya ekleyeceğiz. dokuz artı iki saat on bir olur. Şu an saat on altı sıfır sekizdir. on altı saat sekiz dakika sonra saat kaç olur? on altıya önce on altı ekleyelim. yirmi dörtten büyük çıkarsa yirmi dörde bölüp kalanı buluyoruz. otuz iki yapar. yirmi dörtten büyük olduğu için ya otuz ikiden yirmi dört çıkarırız ya da otuz ikiyi yirmi dörde böleriz. Çok büyük sayı gelirse en mantıklısı yirmi dörde bölmektir ve kalanı bulmaktır. İkisi de aynı sonucu veriyor şu anda. Fark da sekiz, kalan da sekiz. Eğer sayı yirmi dördün çok büyük bir sayıysa o zaman yirmi dörde böleriz. Kalan bize o saati verir. Şimdi dakikayı ekleyelim. Dakika sıfır sekizdi. sekiz daha ekliyoruz. sekiz artı sekiz on altı yapar. Demek ki saat sekizi on altı geçiyor. sekiz, on altı. Sabah sekiz, on altıdır. Eğer dakikada toplamı altmıştan büyük gelirse altmışa böleriz. Kalan dakikayı verir. Bölüm ise saati verir. Saati ekleme yapabiliriz. Ancak burada toplamları on altı ettiği için, altmıştan küçük olduğu için bunu aynen buraya geçiriyoruz. Saati sekiz on altı olarak buluyoruz. Soru yedi bin yedi yüz kırk dakikalık açı kaç derecedir? Böyle açı sorularında bir derece altmış dakika olarak kabul ediyoruz. Yani yedi bin yedi yüz kırkı altmışa bölüyoruz. bir kere altmış, altmış çıkarırsak on yedi. dörde indirdik. yüz yetmiş dörtte altmış. iki defa var. yüz yirmi yapar. Çıkarırsak elli dört. sıfır indirdik. beş yüz kırkta altmış. dokuz defa var. dokuz kere altmış beş yüz kırk. Kalan sıfır. Demek ki yüz yirmi dokuz derecedir. altı bin dört yüzlük açı kaç derece kaç dakikadır? altı bin dört yüzü altmışa bölüyoruz.
bir kere altmış, altmış çıkarırsak dört kalır. kırkta altmış yok. sıfır koyduk. dört yüzde altmış altı defa var. altı kere altmış üç yüz altmış çıkarırsak kırk kalır. Kalan yine dakikadır. Sonuç ise derecedir. Yani cevabımız yüz altı derece kırk dakikadır. yüz altı derece ve artan kısım yine kırk dakika olarak kalıyor. kırk derece kırk yedi dakikalık açı ile otuz iki derece elli üç dakikalık açıyı toplayınız. kırk derece kırk yedi dakika ile otuz iki derece elli üç dakikalık iki açıyı topluyoruz. Önce dakikaları toplayalım. yedi üç daha onun sıfır elde var bir, dört beş daha dokuz, yüz yapar. kırk ile otuz ikiyi toplayalım. yetmiş iki derece yapar. yüz dakikada derece vardır. Çünkü altmış dakika bir dereceydi. yüzü altmışa bölersek bir defa var. Kalan kırk yapar. Yani bunun içinde bir tane derece vardır. O bir dereceyi buraya eklememiz lazım. yetmiş ikiye bir eklersek yetmiş üç derece yapar. yüzden de bir dereceye çıkarırsak, yani altmış çıkarırsak kalan kırktır. Demek ki cevabımız yetmiş üç derece kırk dakikadır. Klasik yani analog bir saatte saat altıdan sonra akrep ile yelkovan ilk kez otuz yedi derecelik açı yaptıysa saat kaçtır? Bu soruyu ödev olarak bırakalım. Dersimizi burada bitirelim. Herkese iyi günler.